Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz insülin direnci. Sizinle çok güzel bir haberi paylaşmak istiyorum. İnsülin direncimi yenmişim. Ya bu benim için gerçekten çok önemli bir konuydu. O yüzden bu konuda video çekmek istedim. Çünkü konu sağlık olunca akan sular durur. Ben de insülin direnci olan bir insandım geçen seneye kadar. Şimdi en son geçen hafta kan testimi verdim ve insülin direncimin geçtiğini öğrendim. Çok mutlu oldum. Eğer sizin de varsa bu videoda kendi deneyimlerimi paylaşacağım. Umarım siz de birazcık bu konuya dikkat edersiniz ve sizin de geçer. Şimdi videonun içeriğinden bahsedeyim biraz. İlk olarak insülin direnci nedir ondan bahsetmek istiyorum. Belirtileri nasıl, ben nasıl öğrendim insülin direncim olduğunu ve son olarak da kendim neler yaptım ve bu direnç bitti. Sırasıyla anlatmaya başlayayım. Önemli bir konu var. Öncelikle ben doktor veya diyetisyen değilim. Normal bir <laughs> vatandaşım. O yüzden bu konulardaki bilgim de anca doktorların bana söylediği ve kendi araştırmalarıma dayanıyor. Dolayısıyla yanlış bir şey söylersem lütfen sağlıkçılar beni topa tutmayın. Ee, ama tabii bizi aydınlatmak isterseniz ve yanlış bir şey söylediysem videonun altına yazabilirsiniz. Ben öğrendiklerimi anlatacağım ve doktorların bana aktardığı ve benim algılayabildiklerim. İnsülin bir hormon arkadaşlar. Pankreastan salgılanan bir hormonmuş. Bu hormon karaciğerle mide arasında sanırım, anatomi bilgim <laughs> mısıra benzeyen bir şekilde olan bir organ olan pankreastan salgılanan bir hormon. Ne faydası var bize? Biz şimdi yemeklerimizi yiyoruz. Bu yemekler, karbonhidratlar glikoz olarak kanda dolaşıyor. Daha sonrasında da hücreler bu glikozu alıyor ve enerji yapmak için kullanıyor. İnsülin bu şekerin, yani kandaki şekerin hücrelere geçmesini sağlayan aracı diyebiliriz. Pankreas kanda şeker fazlalığını görünce hormonun salgılanması gerektiğine karar veriyor. İnsülin hormonu salgılanıyor ve karaciğer, yağ hücreleri, kas hücreleri gibi çeşitli organlar bu şekeri alıyor, glikozu yani kan şekerini ve enerji yapımında kullanıyor. İnsülin direncine sahip olan kişilerde artık kandaki bu fazla şekerin hücrelere alımına bir direnç oluyor. Hücre insülin hormonunu artık bir dirence sahip oluyor ve kandaki fazla şekeri alamıyor. Ne oluyor? Kandaki şeker hücrelere geçemeyince de kanda fazla bir şeker oluşumu oluyor. Pankreas tabii ne diyor? Hani hücreler şekeri alamıyor, ben daha fazla insülin salgılayayım. Daha fazla insülin salgılayayım, hani hücrelere şeker girebilsin diyor. Umarım anlaşılır olmuştur. Bununla ilgili çok güzel bir animasyon var. Onu da izleyelim isterseniz.
Çok daha iyi anlarız. Şimdi bu animasyonda da gördüğümüz üzere sarı para gibi olan şeyler insülin ve bu insülin kandaki şekeri hücrelere sokmak için aslında bir anahtar diye düşünebiliriz. Yağ hücreleri, bu sarı olan yağ hücreleri insülin hormonu geldiğinde kapakçıklarını açıyor ve mamasını yiyor gibi düşünün. Yani şekeri alıyor. Daha sonra insülin direnci oluşursa insanda artık insülin hormonu geldiğinde hücreler açılamıyor. Yani şekeri alamıyor. Pankreas ne diyor? Daha fazla gönderelim, daha fazla gönderelim diyor. Ve bu şekilde gönderdiğinde bir şekilde artık bir direnç olduğu için çok daha fazla insülin salgılanıyor, pankreas yoruluyor ve daha sonra istediği kadar salgılasın hücreler artık bu şekeri alamıyor. İnsülin direnci insanda olmuş oluyor. Kanda da fazla şeker olmuş oluyor. Evet, umarım anlaşılır olmuştur. Ee, insülin direncimiz fazla olduğunda ne oluyor peki? Tip iki diyabet, yani şeker hastalığı başlıyor ilerisinde. Bu da bildiğiniz üzere zor bir hastalık. Aranızda belki olanlar vardır. İnsülin direncine sahip insanlar potansiyel şeker hastası olarak görülüyorlar. Çünkü artık bir sonraki evre bu gibi düşünebilirsiniz. Ben de nasıl peki ortaya çıktı? Ben başka bir rahatsızlığımdan dolayı geçen senelerde, bir sene falan önce dahiliyeye gittim. Dahiliye doktoru kendi inisiyatif kullanarak benden insülin direnci testi istedi. Çünkü neden? Benim tombiş olduğumu gördü. Yaklaşık on kilo daha fazlaydım. Şu anki halimden on kilo fazla halimle gitmiştim doktora. Ve doktor muhtemelen insülin direncine sahip olduğumu gördü. Belirtilerden biri de, dış belirtilerden biri bel çevrenizde yağlanma, o simit bölgenizde yağlanma. Eğer böyle bir şey varsa da insülin direnciniz olabilir demekmiş. Doktor benden bunu testi istedi, bakalım dedi. Daha sonra insülin direncim çıktı. beş buçuk değerinde çıktı. Normal değerin çok üzerinde. Ve beni diyetisyene yönlendirdi. Süreç bende böyle başladı. Burada bir ara vereyim. Mesela belirtiler ne olabilir? Ben şikayetim olmadan gittim. Doktor bende tespit edip böyle bir test istedi. Ama şikayeti olan arkadaşlarım da vardı. Gittiklerinde de insülin direnci olduklarını gördüler. Belirtiler ne? Bir, tatlı krizleri. El ve ayakta titreme. Açlık durumunda titreme hali, sabahları yorgun uyanma, kendini enerjisiz hissetme, hızlı ve aşırı kilo alma. Bende olan buydu. Şu halimden fazla olan on kilo halimi gerçekten ben hızlı aldım ve bir anda aldım. Sık acıkma. Bu bende çok oluyordu. Yemek yiyorum, hala aç hissediyorum. Yani bu aslında kandaki şekerin düzensiz olduğunu çok bariz belli ediyor. Yani yemek yedikten sonra tok olman gerekiyor. Hemen acıkamazsın. En az iki saat acıkmaman gerek aslında. Sinirin başlıyor. Hani nasıl hemen acıkabilirsin iki saat içinde? Gerçekten yeterli besin aldıysan. Sık acıkma. Ve diğer belirtisi yemeklerden sonra uyku hissetme. Uyku hali gelmesi. Bu da insülin direnci olabilirsiniz belirtilerinden biriymiş. Ve genelde hepimizin söylediği az yiyorum ama kilo veremiyorum.
Bu da diğer belirtilerden biri. Konumuza geri dönecek olursak, bende de bu belirtiler vardı. Özellikle az yiyorum ama kilo veremiyorum olan inancım ve yemeklerden sonra uyku gelmem, tatlı krizlerim ve sık acıkmam. Bu dört belirtiyi gerçekten çok yaşıyordum. Neyse, doktor dediğim gibi kendi istedi bu testi ve benim insülin direncim beş buçuk çıktı test sonuçlarında. Bu nasıl bir test? Normal kan şekeri testi yapıyor, bir de insülin testi yapıyor. Yani siz sadece kan testi vererek bunu öğrenemezsiniz. Dahiliye doktorunuzun sizden insülin için ayrıca bir test yapması gerekiyor. İnsülin e, hormonunuzu ölçecek. Daha sonra doktor benden bu testi istedikten sonra beni bir diyetisyene yönlendirdi. Diyetisyen bana çok katı bir diyet planı yapmıştı bu testi öğrendiğimde. Ve doktor bana insülin direncimi yenmem için bir ilaç da verdi. O ilacı çok düzgün kullanamadım ama hani ilaçlık gördü beni. Ondan sonra diyetisyene gittim. İlk ay beş kilo verdim ama o kadar mutsuz bir beş kilo ki anlatamam size. Hani ilaç iştahını kesecek dediler. Hiçbir şekilde iştahımı falan kesmedi. Ben de işe yaramadı açıkçası. Daha sonra ben diyetisyeni maalesef bıraktım bir buçuk iki ay gibi bir sürede ve o verdiğim beş kilonun hepsini geri aldım. Ve hiçbir şekilde kendimi yeme düzenimi oturtmuş hissetmiyordum. Sonra bir durdum. Dedim bunu kendi kendime nasıl halledebilirim? Benim yaptığım üç şey vardı arkadaşlar. Temelde üç şey düzgün yaptım diyebilirim. Bu üç şeyi yaparak aslında ben bu süreci yendim ve geçen hafta test verdiğimde insülin direncim bitmişti. Seviye olarak da iki noktasına gelmiş. Bu da normal değer. Yani beş buçuktan ikiye çekebilmişim. O yönden çok mutluyum. Bu yaptığım üç şey neydi? Ondan bahsedeyim. Bir, ben üç öğün yemeği bıraktım diyebilirim. Yani ana üç öğün yemeği. Şöyle ki artık aralıklı oruç yapmaya çalışıyorum. Ve sabahları mesela genelde poğaça, tost, sandviç yiyen ben sabahları bir şey yememeye çalışıyorum. Öğle yemeğine birazcık, öğle vaktine daha doğrusu ilk öğünümü ka- e, sarkıttım. E, işteysem öğlenleri öğle yemeğiyle günümü başlatıyorum veya evdeysem kahvaltıyı öğle yemeğine sarkıttım. Yani birazcık sabah açlığı koydum. Aralıklı oruç dediğimiz şeyi uygulamaya çalıştım. Bu da uzun süreli açlıklar gerekti. Yapabildiğim kadarını yapıyorum. Bazen on dört saat yapabiliyorum. Bazen on altı saat yapabiliyorum. Arasını buluyorum ama sonuçta belli bir aralıkta hiçbir şey yemediğim için bu bana çok iyi geldi kan şekerimin düzenlenmesinde. Yaptığım ikinci şey ise hareketi artırmak oldu. Daha fazla yürüyüş yaptım. Böyle kendimi çok zorlayacak sporlar yapmadım. Gerçekten yapmadım. Çok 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 uzun da yürümedim. Ama mümkün olduğunca yarım saati geç, geçer bir sürede yürümeye çalıştım. İki günde bir, üç günde bir, en azından haftanın iki üç günü hareket halinde olmaya çalıştım. Öncesinde çok daha durağan bir haldeydim. Bir aralıklı oruç, iki egzersiz. Üçüncüsü de arkadaşlar karbonhidratı azalttım. Yani olabildiğince karbonhidratı az yemeye çalıştım. Ekmek, basit karbonhidrat, pilav ve işte makarna türevleri. Bunları bu on kilo verdiğim süreçte daha da az yapmaya çalıştım. Bu arada ben şu an ideal kilomda falan değilim. Hala bir altı kilo fazla olduğumu düşünüyorum. Hani onu vermeye çalışacağım. Ama benim insülin direncimi yendiğim döneme bu on kilo vermem etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü yağ hücreleri büyüdükçe arkadaşlar, yağ hücreleri büyüdükçe o insülin reseptörleri de bozuluyormuş. İnsülin reseptörleri bozulunca da insülin hormonu gelip oraya giremiyor. Pegmen gibi düşünün. Bunu da oraya gelemiyor, hücre büyüyor ama zayıfladığınızda yağ hücreleriniz de küçülüyor ve tekrar reseptörleriniz aslında kullanılabilir hale geliyor. Dolayısıyla insülini tekrar alabiliyorsunuz. O yüzden insülin direnci olan kişilerde yağ oranımızı azaltmamız şart. Diyet gerekiyor açıkçası. Toparlayacak olursam, siz de belirtileri gösteriyorsanız ve gerçekten birazcık kilo aldıysanız, normalden fazla olduğunuzu düşünüyorsanız lütfen bir doktora gidin. Dahiliye bölümüne. İnsülin direncinizi ölçtürmek istediğinizi söyleyin. Testinizin sonuçlarınızı doktorunuzla bir yorumlayın. Size diyetisyeni uygun görürse lütfen uyun. Benim yaptığım hatayı yapmayın. Çünkü bu süreç çok, çok daha hızlı bitebilirdi. Hani ben diyetisyenle konuşsaydım, ben bu şekilde mutsuz oluyorum bu diyet programında. Biraz daha yavaş ilerleyebilirsek belki daha iyi olabilir deseydim bence çok daha sağlıklı giderdi. En azından benim insülin direncimi yenmem bir seneyi bulmazdı belki. Daha kısa sürebilirdi. O yüzden dahiliye doktorunuzun önerilerine dikkat edin ve bol egzersiz yapın. Karbonhidratı biraz azaltın. Aralıklı oruç size kalmış. Yine doktorunuzla konuşarak karar verebilirsiniz. Ama ben faydasını bu şekilde gördüm. Umarım tekrar olmaz. Tip iki diyabet için genetik faktörler çok önemliymiş. Yani biz bunlara dikkat etsek de birazcık genetiğimiz buna izin veriyorsa da olabiliriz. Bu da üzücü bir durum. Ama hiç belli olmaz. Biz elimizden geleni yapalım. Hani diyabet hastası olmamak için. Daha çok kırk beş yaşından sonra ortaya çıktığı söyleniyor. Birazcık gene dikkat edelim en azından. Benim anlatacaklarım sanırım bu kadar. Umarım sizin insülin direnciniz yoktur. Varsa da umarım siz de bu direnci yenersiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Çok teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıkla ilgili paylaşımlarım devam edecek. Çünkü bu bir süreç, dediğim gibi ben de kendim bir şeyler yapmaya çabalıyorum. yirmi bir gün şekersiz beslenmeyi denedim. Şuralarda bir yerde o videoyu da izleyebilirsiniz. O da bana çok iyi gelmişti. Sağlığımız bizim en önemli varlığımız mı diyeyim. Onu korumamız gerekiyor. Elimizden geldiğince korumaya dikkat edelim, çabalayalım. Çok konuştum. Görüşürüz. Bay bay.